Kardeşler, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere çok önemli, çok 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 önemli bir Müslümanın mutlaka bilmesi gereken bir konuyu öğreteceğim. Sizlerden ricam bu sohbeti mümkün mertebe sonuna kadar dikkatle dinleyin bir. İkincisi de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Neden? Namazımız, abdestimiz, ibadetlerimiz, dualarımız, günlük hayatımız içerisinde çok dikkat etmemiz gereken bir hususu ele alacağız. Akıl baliğ olan her Müslüman, erkek veya bayan, hanımefendi diyeyim ben veya beyefendi, e, gusül abdesti almak gereken bir durum olduğunda bir an önce efendim yıkanmalı, gusül abdestini almalı. Yani o cünüplük halinden efendim temizlenmeli, değil mi? Şimdi değerli kardeşler, sevgili dostlar, bu cünüplükle alakalı çok sorulan ve merak edilen bazı detaylar var. Yer yer görüyorum bu tarz soruları videolarımızın yorum kısmında veya özelden yazan kardeşlerimin mesajlarında buna şahit oluyorum. Onun için bugün bu hususu şöyle bir açıklığa kavuşturalım. Bu hususu bir işleyelim. Kardeşlerimiz bu konuyu öğrensinler istiyorum. Özellikle akıl baliğ olmuş, evli herkesin çok dikkat etmesi gereken bir konudur bu arkadaşlar. Sizlerden istirhamım, inşallah şöyle videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Ben de size bu hususu anlatayım. Soru şu: bir kişi cünüp olduğunda hemen yıkanması gerekir mi? Ya da o haldeyken gusül abdestini ne kadar erteleyebilir, ne kadar bekletebilir? Bu ana sorumuz. Tabi bunu sorunca şimdi E, mevzu gündem bu olunca başka sorular da insanın aklına geliyor. Mesela gusül abdesti almanın süresi ne kadardır? Cünüp iken ne yapılmaz? Cünüp iken camiye girmek, namaz kılmak, bunlarda bir beis var mıdır? E, bir insan eşiyle beraber olduktan sonra ne kadar zaman içerisinde gusül abdesti alması lazım diye sorular aklımıza geliyor. Gelin bu soruların her birine tek tek cevap arayalım Kur'an ve hadisler ışığında. Kardeşlerim, gusül Rabbimiz Teala'nın emri üzere hem maddi hem de manevi bir temizliktir. Hem bedenimizi temizleriz, efendim duş almış oluruz, hem de o cünüplük halinden temizlenmiş oluruz. İn kuntum cunuben fettahharu diyor Allah Teala ayet.
Eğer kirliyseniz, cünüp iseniz temizleniniz diye emrediyor. Namazımızın doğru olması için abdestin ve guslün de doğru olması arkadaşlar şarttır. Buna dikkat edeceğiz. Bir Müslüman gusül abdesti gerektiren bir durum vaki olduktan sonra gusül abdesti almadan Kur'an okuyabilir mi? Ezberden okuyorum diyebilir mi? Efendim camiye girebilir mi? Tesbih çekebilir mi? Bu konuda arkadaşlar cünüp olan erkek veya kadın olsun, gusül abdesti almadan abdestsiz yapılması caiz olmayan amellerden birini yapması dört mezhepte de haramdır. Mesela cünüp iken farz veya nafile namaz kılmak kişiye helal değildir. Ha, gusül abdesti almak icap eden durum oldu. Cünüp oldu yani bir insan ama su yok. Su bulamadı veya hastalık gibi bir sebep var veya e, suyu e, kullanma imkanı yok. O zaman teyemmüm lazım olur. Ha, nasıl abdest almak için su bulamadığımızda teyemmüm yapıyoruz? Gusül için su bulamadığımız zaman da arkadaşlar teyemmüm etmek lazım olur. Ancak suya ulaştıktan sonra derhal yine yıkanmak ve efendim gusül abdesti almak gerekir. Bu şarttır. Cünüp iken farz veya nafile oruç tutmakta bir beis var mıdır? Yine bir an önce arkadaşlar e, gusül abdesti almak lazımdır. Ancak diyelim ki mesela Ramazan'dan örnek vereyim anlayacağınız şekilde. E, sahurdan sonra yattınız, uyandınız ki ihtilam olmuşsunuz. Gusül abdesti almak gerekmiş. Oruç bozuldu mu? Hayır. Oruca zararı yoktur. Ancak bir an önce gidip gusül abdesti almak gerekir. Gusül abdesti gereken bir durumdayken, yani cünüp iken Kur'an-ı Kerim tutmak, Mushaf-ı Şerif'e dokunmak, Kur'an'a yani veya onu okumak haramdır. Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutmak da helal değildir bu arada. Mescide girmek o da caiz değildir. Düşmandan korunmak veya bir hüküm çıkarmak için bir iki kısa ayet okumak, mescitten kova, ip, su almak için veya başka bir yol bulamadığı için girip hemen çıkmak caiz olur. Anladınız mı? Bir de dua niyetiyle bazı e, şeyler, mesela Kur'an'da da bazı şeyler vardır. Fatiha mesela dua makamındadır derler. Ezberden Fatiha okumakta bir beis yoktur diye de hocalarımız bu konuda fetva verirler. Peki cünüp olan kişinin hemen yıkanması farz mıdır? Gerekir mi yani? Arkadaşlar farz bir ibadetin vaktinin tehlikeye girme durumu yoksa hemen gusül abdesti almak farz değildir.
Elini ağzını yıkamak halinde, yani elini ağzını yıkasın bir kişi, ondan sonra yiyip içebilir. Ama güzel olan, Aliyyül Ala olan nedir? Bir an evvel gusül abdesti almaktır. Arkadaşlar guslü bir vakit namaz geçecek kadar erteleyemeyiz. Yani vakit geçiyor, namaz geçiyor. O zaman hemen guslünü al, namazını kıl. Gusül abdestinin tarifini de inşallah kardeşlerim bir başka videoda e, sizler için ben paylaşmak istiyorum. Onu ayrıca inşallah anlatırız. Onun için burada şimdi ona girmeyeceğim. Burada konu başka. Mesela yatsıyı kıldı bir kişi, yatsı namazını kıldı. Daha sonra da cünüp oldu. Ne kadar cünüp durursa günah olmaz. Yani ne kadar durabilir? Orada bir ruhsat, bir izin nereye kadar var? Arkadaşlar yatsı namazını kıldıktan sonra diyor bir kişi geceleyin cünüp olsa sabah namazına kadar guslünü tehir etmesi, yani guslü ertelemesi caizdir. Bakın her ne kadar burada dinimiz bir cevaz verse de ama imkan var. Bir an önce gusül abdestini al, temiz ol yani, tertemiz. Anladın mı? Neden? Ya her şey olabilir. Deprem olur, hastalık olur, bir haber gelir, bir yere gitmen gerekebilir. Allah muhafaza ölüm gelir. Anladın mı? Onun için gusül abdesti alma durumunu ertelemeyelim. Bir an önce gusül abdestimizi alalım. Mübarek İmam Gazali Hazretleri diyor ki, cünüp olup gusletmeden, yani o pis haliyle, cünüp haliyle bir namaz vaktini geçirene ateşten gömlek giydirilecektir diye ifade ediyor. Ha hocam ben namaz kılmayan birisiyim diyor adam şimdi. Mesela beş vakit kılmıyor namaz. Ben ne yapacağım diyor. Namaz kılsın veya kılmasın. Herkes bir namaz vaktini cünüp geçirirse Allah muhafaza çok azap görür. Anladın mı? Misal vereyim. Öğle ezanından sonra cünüp olan kişi öğle namazını kılmamışsa ikindi vaktine öğleyi kılacak kadar zaman kalınca artık ona gusül farz olur. Farzı yapmak çok sevap, yapmamak da büyük günahtır değerli kardeşlerim. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Gusül abdestini ihmal etmeyelim. Gusül almak durumu icap ettiğinde, yani cünüp olduğunda artık o halde beklemek için ruhsat var ise de siz bir an önce gusül abdesti almaya bakın değerli kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'da bizi sosyal platformlarda, TikTok gibi yerlerde falan bulabilirsiniz. Sayfamızı takip edin. Yorumlarda aminlerinizle inşallah yerinizi alın. Allah Teala bize tertemiz yaşamayı, tertemiz ibadetlerimizi yapmayı nasip ve müyesser eylesin. Allah'ım bizleri maddi manevi kirlerden, günahlardan arındırsın. Amin diyelim inşallah. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.